Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımız olmadan nasıl kratör oluruz P K X D'de onu size göstereceğim. Çok kolay. Şimdi siz bunu kendi hesabınızda deneyin. Ben sıfır hesap açtım bunun için. İnan, bazıları inanmayanlar oluyor onun için. Şimdi ilk önce üç tane eviniz olması lazım. Hemen üç tane ev alıyorum. Herhangi bir birisinin ismini koydum bu arada karaktere. Yani tanımadığım bir kişinin ismini koydum karaktere. Pelin yaptım. Aklıma direkt Pelin geldi. Ben de onun için Pelin yaptım. Şimdi, şimdi üç tane eviniz olacak. Sonrasında yukarı kata çıkıyorsunuz ve buradan hemen önünüze gelen ilk kişinin üstüne tıklıyorsunuz. Sonrasında geri bakın, bu kişiye bir şey yapmıyorsunuz, tamam mı? Şöyle telefona giriyorsunuz ve ışınlan, yani eve ışınlan var, oraya giriyorsunuz, basıyorsunuz. Yani evinizin yanına geleceksiniz, tamam mı? Sonrasında şu kalp, yani Yumi işareti, hani şu kalp olan var ya arkadaşlar, Yumi'yi bilmeyenler için Yumi işaretiyle şu ev artı işaretini aynı anda basıyorsunuz. Evet. Bazenleri olmuyor. En baştan o zaman deneyin olmadığı zamanlar. Şimdi bastığınızda böyle bir yer çıkacak. Bu kişinin şey çıkacak. Ben bunu da takip edelim. <laughs> E, fotoğraf işaretine basıyorsunuz. Ve sonrasında şuradan geri tuşuna basıp karakterinizle hareket ettiriyorsunuz. Sonrasında e, böyle bir tane ev seçin. Ben bu evi seçtim. Sonrasında şu ev artı işaret, evin ev işaretinin üstüne tıklayınca burada iki tane tikli ev gözükmesi lazım. Sonrasında şu ev satın alma işareti yerine basıyorsunuz. Ve burada biraz geziniyorsunuz. Şu evi mesela böyle içine falan bakın evin, atıyorum. Mesela şunu da içine bakın. Böyle. Yani yapacağınız çok bir şey yok aslında. Bunun da içine bakın. Yani üç tane evin de şöyle içine bakın. Sonrasında çıktığınızda kratör alıyorsunuz ve Pelin artık bir kratör oldu arkadaşlar. Pelin artık bir kratör oldu. Bunu oyundan çıktığınızda bu direkt geri kendi şeyiniz oluyor. İsminiz beyaz gözüküyor. Ama siz her oyuna girdiğinizde bunu yapın, tamam mı? Zaten zor bir şey değil. Bakın ben üç dakikada yaptım.
Bence çok güzeldi. Hemen gidip kendi hesabımda da bunu deneyeceğim. Şimdi ayarlar kısmına gidiyorum ve bu hesaptan çıkış yapıyoruz. Şimdi ben kendi hesabıma girip geliyorum. Evet, şu anda kendi hesabıma giriş yapıyorum. Evet. Şimdi adınız e, turuncu gözükecek ama kodunuz sıfır sıfır gözükmeyecek bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi kendimde de deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Ben direkt neden evin yanına geldim anlamadım. Şimdi bakın, önünüze gelen ilk kişinin üstüne tıklıyorsunuz. Bir kez daha anlatayım anlamayanlar için. Sonrasında evinizin yanına gidiyorsunuz ve şu evde sarı işaret çıkınca Yumi işaretiyle, yani kalp işaretiyle evi ev artıya tıklıyorsunuz. Mesela bakın şimdi oldu. Sonra artı çıkış. Aa, bir dakika olmadı. Bir dakika, bir dakika. Neden olmadı? Şöyle bakın yine olmadı. Bazenleri aynı anda tıklayamıyorsunuz onun için. Aa, kriz geçireceğim. Yani krizi geçireceğim derken de yani sinirlendim biraz onun için. <laughs> üç, iki, bir. Evet, Yumi işaretiyle aynı anda bastım. Sonra bu fotoğraf artı yerine böyle ve karakterinize biraz böyle gezin. Sonrasında buradan herhangi bir, bir tane ev seçiyorsunuz. Sonrasında bu, bakın şu ev artı işaretinin üstüne tıkladığınızda buradan burada iki tane ev böyle aktif gözüküyor. Ama buradan istediğiniz farklı bir evde seçebilirsiniz. Gitti, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, yanlış bir şey yaptım. Şimdi en baştan hemen bakın şurada böyle bir tane kişi var. Üstüne tıklıyoruz. Yumuş. Ya ne güzel az önce tam yapmıştım ya. Neyse. Yine Yumi işaretiyle tutturamadım. Bu sefer yaptık. Sonrasında buradan herhangi bir tane ev seçip tamam. Şimdi bu ev alma yerine gidiyorsunuz. Burada biraz geziyorsunuz. Gezin şöyle iki üç tane. Ve Damo X X Damo X X artık bir kratör oldu arkadaşlar. Ben artık bir kratörüm. Bakın kratör. Kratör oldum. Çok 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 mutluyum.
Artık XXDemo kratör oldu arkadaşlar. Bence yöntem çok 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 kolay. Herkes yapsın. Abone olursanız kreatörün gerçeğin gerçek kratör. Yani oyuna girdiğinizde şuradaki kratör işareti de çıkacak bundan sonra. Onu da size göstereceğim nasıl. Ama ilk önce yüz aboneye ulaşmamız lazım bunun için. Kratör işaretinde üstte gözükmesini istiyorsanız oyun onun taktiğini de vereceğim bu arada. Ama ilk önce yüz aboneye ulaşmam lazım. yüz aboneye ulaşamazsam onun yöntemini vermeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma en baştan abone olup like atmayı unutmayın. Bye.